Ondan sonra da baba kaçar.
Var, Jrokez'lar, Eraylar var.
Yaklaşık 3 senelik bir sözleşmemiz vardı. Sözleşmemiz bitti. Duygusallık var abi. Arkadaşlık olduğu için duygusallık var. Hepsi benim arkadaşlarım abi. Yarın bir gün bakarsın müzik yayını yapacağız yine Kemal'le.
Vay be.
Var abi, dostlarım var ya. Sizler varsınız. Daha ne istersin ki? Hayatta daha ne istersin?
Vay be. Kimin mekanı cennet olsun lan? Ne oldu lan?
F yazıyorlar ya.
Arkamdan bir şey mi geçti
ya?
Ben aynaya gülüyorum. O bana üzülüyor.
İyi. Deliye bak, deliye bak, manyağa bak. bbl Sinco.
Sen var ya plata hak ediyorsun ya.
Valorant'ın en kötü oyuncusu.
Oy! Fake. Aa, atamadım. Ha, attı.
Biz kardeşimizi
Bunu yapmamam lazım. Mermi yok.
Oh my god.
Ayar alıyorum ya. Oyunu biliyorsan sen kardeşim kendine sakla. Ben sorduğum zaman bana söyle. Bilmediğin konu hakkında niye konuşuyorsun ya? Becerileri PC'den atacaksın arkadaşlar. Bakın. Bakın güzel kardeşim.
Papatya çayı acil. Acil papatya çayı.
Ne yapıyor ya?
Yani kötü durumda değilim, anladınız mı? Çok kötü bir durumda değilim.
Koyacağım bunu ya kanka. Niye ki?
Abi biri bıçakladı lan.
Ah lan.
Yayın çok güzel kaldığı yerden devam ediyor. Yani
manyak mıdır, deli midir?
Bir dakika, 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 bir dakika. Sen bir şey söyleyeceğim ya.
Evet.
Söylemiyorum ama.
Ya şey var, o nasıl bir emot Allah aşkına, ne koyuyorsun sen ya? Ben ne ara bunu yaptım ya? Ben ne ara böyle bir şey yaptım abi yayında?
Elindekiler de çorap.
Çorap mı?
Bu arada Gökhan'ın şu an Bir dakika, ayakları yere değil.
Neyse. Çok mu komik ama?
Gökhan'ın ayakları yere değmiyor.
Benim de göbeğim değmiyor.
İyiydi.
Ne oluyor ya?
Abi niye öyle dedin ya?
Anneme hakaret etti.
Senin ne açacağım map'in anası. Ağacın ortasına elektrik.
Oğlum bana bugün böyle şeyler açmayın bak zaten hastayım. Bak zaten elim ağrıyor, şey yapmayın ha. Tamam azıcık takılıp kaçacağım benim GTA'dan sonra.
Kuralı söylüyorum. Herkes bir sandaki kişiymiş gibi cevap verecek.
Bak oyun şurada sıkıntı. Arama bize bu kadar soru soramayacak zaten. Hadi çek bak.
Çağrı abi bugün yayın açacak mısın? Hasan sınava hazırlanıyor musun?
Ne sınavı ya Karaman?
Bak salak Hasan. Başka soru sor.
Aklıma da soru gelmiyor.
Ben dedim abi bu çocuğa bu kadar soru gelmeyecek aslında.
Çocuklarla çocuk 1.82 yürüyor.
Ürktüm amına koyayım.
Ne yapsın abi adam, yürümesin mi?
Oğlum beni görmemesi lazım onun. Rampaya basın.
Sercan şok oldu amına koyayım.
Abi o Sercan'ın banyo da dar ha.
Nasıl yapalım?
Abicim kilo versin ya, sağlıksız amına koyayım. Allah Allah ya, bunu Ayberk'in kendisi bilmiyor mu acaba yani?
Kusursuz Kadir.
Murat'ım hoş geldin Murat'ım.
Ananı avradını.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan araba gitti am.
3 hours later.
Bak burada bir yerde. Duyuyorsunuz. Aa aa!
Oha hala arabayı mı yakalamaya çalışıyor?
Dur, ne olur dur.
Hayır hayır, her soru sorduğumuzda Karaman saçıyla oynasın. Her soruya cevap verirken o zaman.
Mete nerelisin?
Rize.
<laughs> Tamam. Ege en sevdiğin oyun ne?
En sevdiğim oyun League of Legends.
Karaman neden bana hiç tasarım yapmıyorsun?
Yo yapıyorum Nesin.
Noel dayı senin mesleğin nedir?
Ben
Dedem kaç yaşındasın?
34. Bence bulamaz.
Ya of ya bir dakika ya, uzun sorular sormam lazım.
Sor bana.
Yağmur bugün ne yaptın? Gününü anlat.
Kahvaltı yaptım güzelce. Sonra ablamlar bizdeydi. Pazara gittim. Pazarda gezdim. Eve geldim. Okey oynadım. Sonra Çağrı'nın yayınına geldim.
Nasıl bir şekil verdi sen?
Hareketleri yapıyor.
Bence bilemeyecek ya.
Ben sana bir artık bir ipucu vereceğim. Aramızdan bir tane geri zekalı sürekli aynı hareketi yapıyor.
Ercan dede.
Ya bir sorsun aptal geri zekalı bir sorsun.
Oyun nedir?
En sevdiğim oyun.
Gerizekalıya sesleniyorum bak, bir tane gerizekalıya sesleniyorum. Eli
Saçı başı dağıldı ama.
Eli kolu durmuyor, dursun lütfen.
Abi eli kolu durmayan gerizekalı ki. Bir dakika, Ercan değil.
Sen de haklısın, o kadar çok var ki burada eli kolu durmayan gerizekalı.
Karaman saçıyla okşayıp duruyor. Karaman, arkadaki ışıklarını nereden aldın?
İnternetten aldım Nesin.
Karaman sürekli saçıyla oynuyor.
Ay başlıyoruz yine ya.
O ne ya?
Ne diyorsun ya?
Yürüyen Lord.
O ne lan?
O neymiş lan?
Evet, Samira.
Aa, kaleyi açtı.
Bir dakika geleceğim.
Büyük selam olsun.
Abo!
Ananı
Olur abi böyle şey.
Hello there.
Çocuğu.
Çok iyi taktikmiş.
Bana bakın, bana
Bunu alırım. Alamayacağım.
<laughs> Minyon Ali. Minali.
Alacağını da aldım, her şeyi kaçırdım.
Ya? Aha Milyonun aşağıda Warrior 44 yazıyor.
Ne oluyor lan?
Değilmiş işte.
Nasıl yani ya?
Bak sandım, bak sandım.
Nasıl olabilir artık?
Öldü o.
Bak bir de arkaladım, bekle. Bekle vuracağım.
Vur middeler bu arada.
What was that? Eray arkaya baktı.
De top çıkmıyor. Abi lütfen beni kurtarın ya. Şu oyun kalksın dünyadan. Vallahi billahi bıktım ya. Al sana Messi yeşil. Lionel Messi.
Oy oy oy.
Bu kim orada?
Sık.
Benim sevgilim Ece. Kardeşim.
Aa!
Wow! Abi bu filme bayıldım. Ben bittim, bu filme bittim. Amazon'a gelsin, YouTube'a gelsin, Netflix'e gelsin, Exxen'e gelsin, buraya gelsin, oraya gelsin, oraya gelsin. Ben bu filmi satın alıyorum. Satın almak istiyorum. Kaç para? Marvel'a sesleniyorum. Marvel. Süper kahramanlarımız burada Marvel. Geçmeyin artık.
Mami onu yıkıp geçmezsen düzelmeyecek Mami. Film onu ele geçirdi. Yık geç Mami. Mami! Çağrı yık geç Mami!
Elim acıdı. Geleceksin. Gel.
Geçiyor adamı.
Of bacak mı be? Hocam var mı başka bir şey? Yok.